Uyu. Öyle bir uyu ki gözlerin kapansın. Çevrende neler olursa olsun, kendine değmiyorsa görme sakın. Binlerce masum katledilsin bilme sakın. Bilsen bile uyu. Uyumak kolay, uyanmak zor gelir. Kimi hakikat diye haykırır, kimi geri çekilir. Binlerce insan sessizce, sessizliğe, derinliğe gömülür. Sen sadece uyu, uyanma. Bu kadar kaçma gerçeklerden. Sahte mi çıktı geleceğe dair ümitlerden? Neler beklediğini biliyor musun ki? Ne gelir ki elden? Ne olursa olsun uyu. Belki uyanırsan gerçek olursun gerçeklerden. Suçsuza suçlu desinler. Küfretmeden küfürbaz ilan etsinler. Hakikati kafası dikmiş desinler. Ama sen asla uyanma, uyu. Kim ne yaparsa yapsın, herkes yesinler. Ama sen asla uyanma, uyu. Neler oluyor herkes biliyor. Bir fısıltı gazetesidir, çıkıp gidiyor. Gerçeklikler her zaman kapatılıyor. Çünkü kolaya bunlar geliyor. Sen asla uyanma, uyu. Asla uyanma, uyu. Asla uyanma, uyu.